Herkese selam dostlarım, yeni bir LUNC videosuyla sizlerleyim. Biliyorsunuz dostlarım, elimden geldiğince LUNC videolarını sizlerle buluşturmaya çalışıyorum ve doğru şekilde buluşturmaya çalışıyorum. Yine arkadaşlar karamsar, yine saçma, yine işte iş kimsenin ne yazdığını bilmiyor. Saçma sapan bilgiler ortalıkta dolaşıyor. Şimdi Terraform Labs'ta önemli bir gelişme var. E, LUNC'un yetkilisi, LUNC'un sahibi değiştiği söyleniyor ama bu tamamen yanlış. Arkadaşlar LUNC'un sahibi değişmedi. LUNC'a yön verici değiştirdi. Olay ne? Detaylı olarak sizlere anlatacağım ama doğru şekilde anlatacağım. Şimdi piyasada saçma sapan haberler var. Yok LUNC'un sahibi değişti, başlıklar atılıyor. Yok işte LUNC bir dolar olacak, başlık atılıyor. İşte LUNC'ta e, muhteşem gelişme, sahibi başkasına sattı gibi saçma sapan e, paylaşımlar. Böyle bir şey kesinlikle ve kesinlikle yok. Doğrusunu sizlere net olarak aktaracağım. Önümüzdeki günlerde neler olabilecek bunları aktaracağım. Bugün arkadaşlar önemli saat yirmi üç otuz itibariyle bir açıklama gelecek. Onu da detaylı olarak açıklayacağım. Bundan sonra LUNC ne olur, nelere gider, U S T C ile alak-, ar-, arasındaki o bağlantıdaki sızma ne? Hepsini detaylı olarak sizlere bilgi vereceğim. Şimdi sevgili dostlarım, öncelikle bugünün önemli gelişmesiyle başlayayım. Bugün, e, saat yirmi üç otuz itibariyle e, Fed banka, bankalarının rezerv bakiyeleri açıklanacak arkadaşlar. Bu çok önemli bir gelişme. Şimdi bu veri E, tabii ki önümüzdeki haftayı ışık tutacak. Önümüzdeki hafta ne var? Peki önümüzdeki hafta arkadaşlar Fed'in faiz kararı var. yirmi beş ya da yirmi altı Temmuz'da arkadaşlar Fed faiz kararını verecek. Kripto para piyasasına önemli şekilde etki edecek. Peki biz bundan ne anlayacağız? Bizim buradan, e, ne çıkarmamız lazım ve biz ne yapmamız lazım? Şimdi sevgili dostlar, öncelikle kripto para piyasasına son yirmi dört saatte on milyar dolar girdi. Gayet iyi. Kripto para piyasasında herhangi bir sıkıntı yok. Bitcoin otuz bin doların üstünde. yirmi dokuz bin dolar kapanışı gelmezse otuz bin doların üzerinde kaldığı sürece Bitcoin ileriye yönlü LUNC'ta da illaki hareket göreceğizdir. Şimdi bugünün önemli gelişmesi şu C E O değişikliğini detaylı olarak anlatacağım ama kısa olarak hemen şunu anlatayım, ondan sonra videomu detaylı olarak gireceğim. Dostlarım, bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep var. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak dostlarım. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Dostlarım şu an söylediklerim reklam veya aldatıcı haber değil. Biliyorsunuz ben her zaman sizin yanınızdayım. Elimden geldiğince ücretsiz olarak para kazanın diye uğraşıyorum. Çok kısa tutacağım, söz veriyorum. Dostlarım Binance referansıma kayıt olup on dolarlık bir alım işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatayım. Binance referansımla kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı doğruladıktan sonra on dolar kripto öde nakit yatırır. Bakın sadece on dolar. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar bir geri ödeme kuponu, yani üç bin liraya yakın değerli bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim. İhtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Gördüğünüz gibi şu olay da muhteşem. Tam on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden araç kesen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın dostlarım. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa Yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde bu yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkimi bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on doları bu yüz dolarlık üç bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. TikTok'ta da bu videoyu paylaşacağım. Arkadaşlar TikTok'ta da profilime girin. Referans linkimi oradan göreceksiniz. Yine söylüyorum, TikTok kardeşlerim profilime girin. Bu videoyu izlediğiniz profile girin. Orada işlem yaptığım borsada diye referans linkimi etiketleyeceğim. Oradan da on dolara bu yüz dolarlık üç bin liraya yakın geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Kardeşlerim dedim ya inanılmaz bir katılım sağlandı diye. Son dört haftada tam üç binden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum arkadaşlar, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Faydalanmak isteyen, değerlendirmek isteyen kardeşlerim olur diye anlattım. Anlatması benden, takdiri sizden. Şimdi arkadaşlar L U N C'da uzun süredir sıkıntı yaşadığımız bir durum var. Hacim. Maalesef hacim elli milyon doların yüz milyon doların üstüne çıkmadığı sürece L U N C'da hareket beklemeyin. L U N C'daki hareketlenme Do Kwon'un serbest kalmasıyla ortaya çıkacaktır. Bilmeyenler, ilk defa izleyenler için de söyleyeyim. Do Kwon L U N C'un sahibi arkadaşlar. Haliyle bu adam Karadağ'dan e, Dubai'ye kaçak geçmeye çalışırken yakalandı ve dört buçuk aydır da cezaevinde. Şimdi bu e, kirli haberleri bir gelelim. Kirli haberlerde L U N C'da yine bir manipüle olduğunu düşünüyorum. Saçma sapan haberler ortalıkta dolaşıyor. Şimdi arkadaşlar Do Kwon e, dolandırıcılık iddiası ile mahkemeye e, girdi ve tutuklandı. Şimdi yeni C E O e, olayı ne? Dostlarım, e, her gelişmeyi derinlemesine incelemenin doğru olmadığını e, yazımızın başında e, sizlere aktarıyor, yani konuşmamın başında sizlere aktarıyorum. Şimdi e, Do Kwon'un e, L U N C'u bıraktığı ile alakalı e, bir gelişme var. Bu gelişme tamamen yalan. Şimdi Do Kwon e, L U N C'u, U S T C'yi, Luna ikiyi hepsini kendi bünyesinde bulunduruyor. Sadece arkadaşlar L U N C üzerindeki tüm aktivitesini, yani L U N C üzerindeki bu karalama kampanyasını bitirmek için yeni bir C E O değişikliğine gidildiği söylendi. C E O yön vericidir arkadaşlar. Bir emtiaya, bir şirkete, işte e, yani her neyse bunlara yön verici C E O denir. Genellikle e, bir markanın, bir şirketin, bir holdingin, e, bir işte e, var olan oluşumun C E O'su genellikle sahibi olur. Ama burada Do Kwon'un biliyoruz ki üçkağıtçı kişi, kişiliği var. Bu üçkağıtçılık e, içerisinde de e, bu olayları devam ettirmeye e, de, sürdürüyor, öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi buradaki C E O değişikliği ne? Ben kendi yorumumu sizlere katayım. Tabii ki videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil ama L U N C'un yükselmesini bekleyen kardeşlerim için sizlere şunu aktarabilirim.
LUNC'un üzerindeki hala manipülasyon kalkmış değil. Do Kwon eğer bir gün gerçekten ben istifa ediyorum, LUNC'un tüm gelirlerini, LUNC'un tüm giderlerini, LUNC'un tüm projesinden istifa ediyorum ve bunu gerçek bir imzayla artık başkasına devrediyorum demediği sürece istiyorsa C E O değiştirsin, istiyorsa kapıcı değiştirsin, istiyorsa bekçi değiştirsin, ne değiştiriyorsa değiştirsin, Bitcoin üzerin, e, LUNC üzerindeki bu hakimiyeti sonlanmış değil. O yüzden saçma sapan haberlere, insanlar sırf videoları izletmek için attığı başlıklara itibar etmeyin. LUNC'un birine devredildiği yok. Sadece yön vericisi değiştirdi arkadaşlar. Yani e, C E O'su değişti. C E O da biliyorsunuz ki alımlar, satımlar, projeler, kıl tüy işte neyse bunlarla ilgilenen kişidir. O yüzden LUNC'un başarılı olması için e, bir C E O değişikliği oldu. E, Do Kwon'un C E O'luğunda bu arada bazı kardeşlerimiz de diyor, diyordu ki Do Kwon'un işte LUNC'la hiçbir bağlantısı kalmadı. E bağlantısı kalmadı da niye şimdi C E O değişikliği oldu? Arkadaşlar kendinizi kandırıyorsunuz. Kendinizi kandırmayın. Gerçekleri görün. O yüzden lütfen dediklerime itibar edin. Bakın C E O değişikliği kendi ismini kurtarmak için, LUNC'u kurtarmak için bir e, oluşum. Evet, güzel bir oluşum. C E O değişikliği olması gerçekten iyi ama bu adama baskı yapmayacağı süre içerisinde. Yani yeni C E O hiçbir şekilde Do Kwon, Do Kwon'dan etkilenmemesi lazım. Do Kwon bundan önce işte topluluğu değiştirdi, yöneticilerini değiştirdi, işte şu andaki sah-, e, geçici sahiplerini değiştirdi. Hiçbir şey elde edemedi. Bu C E O değişikliği de yine LUNC'ta herhangi bir etki edeceğini ben düşünmüyorum. Bu tabii ki benim kendi şahsi kişisel görüşüm. Ama e, Do Kwon'la alakalı dediğim gibi bu üçkağıtçı kimliği maalesef kimse tarafından unutulmayacak. Hatta özellikle söyleyeyim, benim tarafımdan e, unutulmayacak. Ben e, LUNC'a neler yaptığını, LUNC'u nasıl manipüle ettiğini çok iyi biliyorum. Size çok basit bir şey anlatayım dostlarım. LUNC tam böyle rekora gidiyor. Hatta kendi A T H'sini yaptı LUNC, yani e, Terra Classic olduktan sonra e, tam altmış dokuzlu seviyelere geldi. Ondan sonra pat Luna iki hareketi başlattılar. Ne oldu? Luna yüzde yüz elli yaptı. LUNC'u düşürdüler. Ondan sonra da Luna da düştü. Ne oldu? LUNC'taki bütün para Luna ikiye kaçtı. Oradan da paraları aldı cebine, yoluna baktı. Yani LUNC'un önünü çok fena kesti. O yüzden de arkadaşlar LUNC'la alakalı e, darbeleri üst üste geldi. Do Kwon LUNC üzerinden inanılmaz paralar kazandı. Luna ikiye yatırım yapan LUNC'a ihanet etmiş olur arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Gerçek Luna LUNC'tur. O yüzden hiçbir şekilde Luna ikiye yatırım yapmayın. Do Kwon'un sahipliğinde bu sizi de bir gün yarı yolda bırakabilir. O yüzden sevgili dostlarım dikkatli olun. Kardeşlerim, Bu arada biz e, çok güzel paralar kazanıyoruz Instagram'dan. Şuradaki storyler alanına tıklarsanız, bakın burayı tıklarsanız neler kazandırdığımı görebilirsiniz. Şeffaf ve net bir insanım ben. E, beni takip etmeseniz de işlemlerimi görebilirsiniz. Aynı şekilde Twitter'dan da arkadaşlar son dakika paylaşımlarını gerçekleştiriyorum. Beni sosyal medyalardan takip etmeniz çok çok önemli arkadaşlar. Önceden bütün bilgileri alabilirsiniz. Sizlerden ricam sevgili dostlarım. Lütfen e, benden desteklerinizi esirgemeyin. Bu arada bu yüz dolarlık kampanyayı da unutmayın. Bunu da alın ihtiyacınız varsa. <clears throat> Çok özür dilerim. Sevgili dostlarım, buraya kadar geldiyseniz lütfen videoyu bir beğeni atıp kanalıma hala abone olmayan varsa abone olursa çok sevinirim. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşça kalın.